Merhaba Aslan, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olan arkadaşlar. Eylül ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ediyorum. Ve e, Eylül ayına biliyorsunuz ki e, üçünde Başak Burcu'ndaki yeni ay etkileriyle girdik ve hala süreç devam ediyor. O enerjiler içerisindeyiz. Bu enerjiler sizin içinde tabii ki para, kendi kazançlarınız, kendi işiniz, kendi değeriniz, karşıdan gelen sizin kazancınız olmayan paralar, nafaka, ne bileyim tazminat, banka kredileri gibi gündemleriniz de olabilir. Ama her bakımdan sizin gündeminiz para, para, para gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi biz de bakalım altı tane kart çekelim. Bu gündeminizle alakalı e, kartlar neler söyleyecek? Evet, şunları toplayalım hemen. Bakalım aslanlar ve para. Belki yatırım yapmak istiyorsunuz. Belki öyle bir gündeminiz olabilir. Belki kredi çekeceksiniz. Paraya ihtiyacınız olabilir. Bakalım. Bu kartlarımdan da koyalım. Evet, aa çok güzel. Bakın İmparatoriçe çıktı. Hmm, ve kılıçası. Ve acı çekmek. Şimdi evet. Şimdi üzüldüğünüz bir durum var. Kalbinizi kıran, sizi yoran, sizi acıtmış bir durum içerisinde olabilirsiniz. Fakat bu durumu fark etmişsiniz ya da fark edeceksiniz. Çünkü burada kılıçası var. Bir sizi üzen, sıkıntı veren bir durumun çözümü var. Çözüm geliyor arkadaşlar size. Bu çözüm o kadar güzel. Belki biraz sabretmeniz gerekecek. Ee, sabırlı davranmanız gerekecek. Çünkü İmparatoriçe kartı der ki Şimdi tamam, sen çok üzüldün, kırıldın, incindin e, ama der sabırla davranırsan üç ay sonra, yani Eylül, Ekim, Kasım, Kasım'ın sonunda seni öyle bir yere koyacağım, öyle güzel bir yere oturtacağım ki burası bolluk, bereket, neşe, sevinç, güzellik. Ondan sonra yani her bakımdan bolluk bereketin yaşanacağı bir duruma doğru gidiyorsunuz. Büyük bir kararlılıkla, büyük bir istekle ve büyük bir özenle arkadaşlar. Ama öncesinde bitirmeniz gereken şeyleri net bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Ee, yarım kalmış işlerinizi tamamlamanız gerekiyor ve e, kesin bir kararla, büyük bir kararlılıkla yola çıkmanız gerekiyor. Ki üç ay sonra size büyük bir bolluk, bereket e, vaat ediyor bu kart arkadaşlar. Bu acıları, sıkıntıları unutturacak bir durum. Hiç hatırlamayacaksınız bile. O kadar güzel ki kendinizi yenilenmiş, e, böyle çok güzel hissedeceksiniz. Özellikle e, kadın aslanlar diyebilirim ki eğer bedeninizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız her türlü estetik işlem, e, bu üç aylık süre içerisinde bunları yapabilirsiniz. Aynı zamanda e, ne diyebilirim? İşte gardırop yenilemek, saçınızın farklı boyamak, yani fiziksel anlamda da görüntünüzde beğenmediğiniz bir şey varsa bunları değiştirmek için harekete geçebilirsiniz. Şimdi öncesinde ne yaşanmış? Öncesinde e, aslında e, şanslı dönemler hep devam etmiş. Bakın yıldız ve kadersel etkiler sizinle birlikte. Para şövalyesi çıktı. Sanki bir yere bir para vermek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ama e, şimdi bu şöyle, hani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez misali. Belki e, bu verdiğiniz para sizin canınızı acıtmış olabilir ya da haybeden gitti diye düşünebilirsiniz ama diyor ki yani daha çoğu gelecek, daha iyisi olacak. Yani sen bu elinden bu parayı çıkartmalısın, vermelisin. Ver ki daha çoğu gelsin. Yani vermeden almayı becermeniz gerekiyor diyor. Bu birazcık da kader bundan, bunu sizden istiyor arkadaşlar. Hani vermeyi öğren ki çoğu gelsin. Evet, vermeden alamazsın diyor yani.
Ve çok şanslı etkiler var. Bakın yıldız kartı. Çok şanslı. Şurayı açalım. Hmm, evet, hızlı gelişmeler. Bakın kılıç kralı ve ok çıktı. Yani sanki burada e, evet bir kişiyle de sanki böyle bir atışmanız, çatışmanız olabilir. E, çünkü ani gelişen bazı olayların içerisinde olabilirsiniz. Bir fikir birliğine varamayabilirsiniz. Bu bir patron olur, eşiniz olur, çocuğunuz olur. Bir kişiyle, yani karşınızdaki kişiyle bir çatışma yaşayabilirsiniz. Fikir birliğine varamayabilirsiniz. Benim dediğim olsun diyecek olabilirsiniz. Ama her anlamda ani gelişen bir olay var. Hızla gelişen, yani bir anda olan bir olay var. E, haberler, konuşmalar, yazışmalar, belki de gidip gelen haberler çok fazla. Bakalım diğer kartları da bir açalım. Evet. Bakın evet, para ve adalet. İşte ilahi sistem size diyor ki sen diyor ver, yani vermeyi öğren ki sana hazineyi vereyim. İlahi sistem senin hak ettiğini sana versin. Bakın hazine. Yani e, işin ucunda çok büyük paralar var. Gerçek bir hazineyi bulmuş gibi. Bir miras olayı da olabilir. Bir tazminat kazanmak olabilir. Yüklü miktarda işte bir adli davanız varsa, adli süreciniz, bunun sonucunda büyük bir e, elinize para geçecek olabilir. Evet, devletle ilgili bir işinizden dolayı olabilir. Yani hazine kartı çıktı. Yani daha ne olsun? Değil mi? Büyük maddi para. Fakat bunun öncesinde bir kişiyle yaşanacak böyle ağız düellosu gibi, sözlü atışmalar gibi, fikir birliğine varılamama gibi bazı e, durumlar olacak ama son sözü siz söyleyeceksiniz. Ben böyle istiyorum diyeceksiniz ve haklısınız da. Siz kendi düşündüğünüz gibi hareket edin. Kararlı olun, geri dönmeyin. Yani bir karar alırsanız da geri dönmeyin arkadaşlar. Şuna bakalım. Evet, bakın paranıza da sahip çıkın. Ve bu parayla da gidin ev alın diyor. <laughs> <laughs> Evet, belki bir ev satışından sizin payınıza düşecek bir para olabilir. Hakkınızı alacaksınız. Hakkınız olan şeyi isteyeceksiniz belki de. Evet, burada paraya sahip çıkmak, benim hakkım demek var. Evet. Ev için, ev içinde yapılacak bazı harcamalar olabilir. Başka bir yönden bakarsak, işte e, ne bileyim, gelecek parayla yeni bir ev de satın alabilirsiniz. O da olabilir. Ama burada sanki e, bir gelir, bir yerden alacağınız bir para var. Benim hakkım dediğiniz bir durum söz konusu. Ama her halükarda aslanlar size bir zenginleşme, büyük bir maddi e, gelir kapısı açılıyor. Yani çok güzel. Bakalım e, şimdi melek ve esma kartlarımdan size bir mesaj çekelim. Bakın bakın, ya Zülcelali vel İkram. Ya bu kadar olur. Yaşam senden hayatında olan ters şeylerin aslında varacağın güzelliklerin karşıtı olduğunu hatırlamanı istiyor. Evet. Şimdi bakın, bir yere elinizden ekstradan bir para çıkıyor olması bu sizin canınızı sıkmasın. Çünkü yanında ne çıktı? Yıldız kartı ile birlikte çıktı. Kadersel bir durum. Yani burada da aynısını diyor. Size diyor ters gelen bir şey. Tamam mı? Aslında varacağın güzelliklerin karşıtı olduğunu hatırlamanı istiyor diyor. Varacağın güzellik de işte bu hazine, daha büyüğüne kavuşmak. O yüzden vereceğiz ki alacağız. Bunu öğrenmek gerekiyor. Evet, tabii ki en doğrusunu, en güzelini, en gerçeğini Allah bilir. Yani bunlar sadece potansiyel enerjilerdir. Siz de bunu böyle alın, kabul edin. Ee, beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Beğenip beğeni tuşuna basarsanız da çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.